Muhterem Müslümanlar, bazı evlerde, ailelerde dırdır, dırdıbık çok olur. Çok özür diliyorum. Koca sarhoş, kadın çılgın. O içip geliyor, o biri gezip geliyor. Evde akşam sofraya konacak yemek yok. Ocak sönük, yavruların hepsi bir tarafta bir bucakta. Şimdi sarhoş sövmeye başlıyor, kadın da delice ona çılgınca cevap vermeye başlıyor. Her Allah'ın günü evde kıyamet kopuyor. O ona sövüyor, o ona söylüyor. Aradan bir zaman geçiyor muhterem Müslümanlar. Evin kocası olan Ahmet sarhoşluğu bırakıyor. İçkiye tövbe ediyor. Mehmet'le, Hasan'la, Hüseyin'le arkadaş oluyor. Onlar onu camiye götürüyor, konferansa götürüyor, Kur'an dinlemeye götürüyor. Ve hakeza ve hakeza Ahmet namaza başlıyor, niyaza başlıyor, namazlarını kaza etmeye başlıyor. Eve Ahmet sarhoş gelmeyince hatun bakıyor, Allah Allah. Duyduğu ağır cümlelerden hiçbir şey yok. Topyekün düzelmiş. Hadi hatun, hadi hanımcığım, hadi şöyle yap, hadi böyle yap. Her şey efendice. İş çığırına giriyor. Şimdi hatuncağız karşı taraftan tabii devamlı iyi kelime görünce, yahu diyor bu adamcağız da değişiklik oldu, ben de oldu, ben de nefsimi değiştirmeliyim diyor. Hatuncağız yavaş yavaş başını şöyle bir yarı örtüyor falan. Dışarıya çıkarken etekliği biraz daha uzun giyiyor. Aradan bir ay geçiyor. Müslüman hanımlara yahu size imreniyorum, ne kadar güzel örtünüp giyiniyorsunuz diyor. Kocasına efendi bana da bir bolca şöyle uzunca bir manto yap bakayım. Şu çoraplar da çok giymemiş gibi ince. Bunların yerine daha ucuz fakat kalın çoraplar al bana. Şu ayakkabının da bir tipi stilini değiştir. Sonra bakıyorsunuz mahalle toplantılarına hanım, hanım gitmeye başlıyor. Falan hanım bizim mahallede çarşamba günü sohbet ediyormuş. Bir de ben gideyim bakayım. Dönüşünde üç tane mendil, üç tane mendil gözyaşlarıyla ıslanmış. Yavrular şimdi o nur yumağı yavrular. Evvelce kasığında entari giyerken anne sen uzun giyiyorsun, bizim entarimizi de uzun dikesin ya bundan sonra başlıyorlar şimdi çocuklar. Evet. Delikanlı yavrular her gün sokağa kendilerini atıyor. İçeride kıyamet koptuğu için sokağa atıyor. Gece yarılarına kadar parkta bahçede oturuyorlardı. Evde o huzuru görünce baba, kızlar annesinin koltuğuna, babalar baba, babasının kovuğuna böyle kucaklıyorlar, seviyorlar, yanağından öpüyorlar falan. Alemde hayat varmış yahu diyorlar baba anne. Tamam mı? Eve bakıyorsunuz ki Gülistan, Gülistan, elhamdülillahi teala. Gülistan, evet. Geçim, rağbet, kardeşlik, sevgi, muavenet, şefkat, merhamet ve hakeza ve hakeza. Muhterem Müslümanlar, sadece Konya'mızda bu işin olduğu, bu hakikatin tahakkuk ettiği sayısız aile var. İslam girdi mi fikri ıslah ediyor, kalbi ıslah ediyor, ruhu yıkıyor, ahlakı düzeltiyor. İkisi birbirine sarmaş dolaş olup halatın lifleri gibi ailede anne, baba, çoluk, çocuk birbirine sevgiyle böyle sarılıp kalıyor.